Lütfen bak senden çok rica ediyorum. Yayındayken benimle taşak geçme kanka. Lütfen. Bak bu çok önemli.
Abi geldiler abi.
Allah'tan dedik ben de şey dalga geçme ya.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Tamam dedik ya.
Şu an evet canlı yayındayız.
Şimdi arkadaş.
Yayınımız başlamış mıdır? Hocam başlamıştır.
Arkadaşlar demişim orada gelmesi. Şimdi şunu efendim şeker.
Ahmet. Şekerim. Kardeş açsana kanka sunucuyu.
Şu anda sunucuyu inşallah yüklemeye çalışıyorum da oyunu işte.
Ne?
Sunucuyu onun içine kurmaya çalışıyorum da.
Atsana bir ekran ver.
Malum olarak bizim diskte yer olmadığı için izin vermiyor ki artık.
Kanka o yapmaz yapmaz o. Dur. Senin komple oğlum sen o diskleri nasıl doldurmayı başardın onu düşünüyorum ben şu anda. Ahmet Bey. Hay ananı arvadını. Ahmet Bey.
Yeni aratmandı. Efendim.
Kanka bir şey soracağım.
Öyle.
Senin de 15 yüklü mü?
Hı hı.
Oynuyor musun?
Hı hı.
Silsene oğlum o zaman.
Niye?
Oğlum boşa yer kaplıyor, ben sildim mesela.
YDM yüklü.
Ne?
YDM yüklü sanki.
Ha. Bir resim...
Ha,
Neyse tamam sustum. Adam Call of Duty'yi sıralamış bildiğin ya.
hı. Dağılacağım diyorum böyle değil mi şimdi? Modern Warfare 3 2-1.
Böyle ya sabır.
Ya sabır kardeşim ya. Allah Allah.
Kanka hiçbir mod kurma.
Hal beni ya.
Ha uğraşmayak bak boşuna lütfen.
Hal beni.
Şifre ne? Ciddi misin? Al benim yaptığın şifreyi.
Ahmetciğim. Sesin gitti Bremen.
Bremen söyle kardeşim.
Diyorum ki kardeş. Bak uzun zaman sonra bende bura.
Hı. Enter.
Bir yayın açtık. YouTube'dan da yayını bastık. Bu işin içinden geçeceğiz.
Tamam.
Şifre ne kanka?
Enter.
Cidden şifreyi bu mu yaptın yani ya? <laughs>
Enter ama enter.
Hello everyone, today
Kanka yapma yapma, yayındayım, yapma yapma.
YouTube kanalının ismi nedir abi?
Hemen şöyle size YouTube kanalımızı paylaş.
Yağız.
İlk başta çıkarsın. Kanka Yağız Bey de.
OKB biri aklıma geldi.
Aa, azıcık in aşağı in in. O değil, o değil, o değil. Gel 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 gel. Bak tam aşağıda. Ya canlı yayındayım oğlum zaten.
Bu. Bu. <clears throat> 2925 ile gidiyor. 2925 ile gidiyor.
Hocam lütfen bir like'ımızı alabilir miyiz beyefendi? Atsana lan. Lan atsana. Oturum açmamış ki çocuk.
Aga be oturumum yok ki. Hayır bak açamıyorum bak. Aa açabiliyorum. Oğlum senin like'ına kurban olayım. Açamadım ananı avradı.
Bak ben bu çocuğu... Neyse.
Açamadım ki.
Ne yaptın oğlum sen?
Açamıyor.
Ya sen YouTube'a ne yaşattın?
Bilmiyorum ki. Kanka YouTube'u açıyorum. Yeni hesap açıyorum. 2 gün sonra ban yiyorum YouTube'dan.
Nasıl beceriyorsun bunu?
Bir bilgim olsa sence.
Tamam hadi gel farming'e gel.
Bilmem sizi içerik yüzünden yasaklama aldınız yazıyor o kadar. Aman kodumun çocuğu 18 artı video paylaştım sanki.
Küfür niye diyorsun? Pezevenk.
Niye etmeyeyim? Biri mi izliyor sanki? İzliyor mu lan?
Bak iki kişi var şu anda kanka.
Attık. Biri ben biri sen.
<laughs> Neden moralimi bozuyorsun pezevenk?
Bu kadar, başka biri yok. <laughs> O kimmiş acaba? Bir tane Eren var, bir tane Bekir var.
Nerede?
O Ali o. Ben Ali. Ben de Belam.
Ahmet Bey.
Ahmet.
Hı, hı, söyle.
Ahmet gibi bir arkadaşınız olmaz. Buna koyayım. Bak böyle tövbe estağfurullah.
Ha neden? Yaptım hadi de.
Sen benim başıma gelebilecek en kötü belasın.
Ayıp ediyorsun.
Az önce telefonla aradım demediğin laf kalmadı lan bana.
Yazları.
Bak yine arıyor ya. Kankam sal beni sal. Alo. Kankam derdin ne?
Ya hocam bizde bir satılık araba var da alacak biri arıyoruz da.
Kapat lan telefonu.
Gavat.
Gördüğünüz gibi arkadaş küfürünü de etti gitti.
Tam bir gavat kanka. Ha daha demin birini aradım. Kapa lan şunu dedi.
Acaba
Ya o tanımadık da biri aradı beni diyor. Diyor arama beni diyor. Git diyor.
<laughs> neyse.
Sanki evlenmişiz de ayrılıyormuş gibi.
Ahmet Bey en son beyefendi burada kalmıştık.
Tazalan gibi bir.
Şu işlerimizi halledek de.
Bana ne?
Ne oluyor lan? Ha. Kanka bu dolu bu arada. Ben bunu nereye satacağım?
Şey ya. Git oraya boşalt.
Bu arada biz yanlış yapıyoruz ha Ahmet Bey. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Bizim teleskop taşıyıcı değil. Biz bunu neyle alacağız? Biz bunu niye buraya döktük?
Teleskopikle alacağız.
Hayır hayır, bir saniye. Bir saniye kanka dur. Bizim
Önünde kepçesi var ya geri ya.
Hayır, beynine tükürdüğüm. Salak. Bu buradan mıydı ama?
Ha.
Buradan. Dur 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 bir dur dur. Kankacığım slash silosu koymamız lazım. Durur musun lütfen?
Param var.
347 bin lan. Lan bir çık çık.
Aa varmış.
Lan bir çık.
Dur sal, sal sen bana sal ben koyarım onu dur.
Kanka ya bir git Allah'ını seversen. Senin koyduğuna hayır mı gördük de? Bizde mod yok mu lan? Bunlar çok büyük ya.
Bizde mod yok kanka küçüğü yok onların.
Bunlar çok büyük lan.
Hmm, bir tık öyle.
Bu ne bu? Ha bu şey, evet.
Dur bir dakika bir tane koyacağım şuraya.
Traktörü çekersen oradan ha. Nereye gidiyorsun?
Sakın koyma.
Ben koymuyorum kanka.
Nereye kadarsın İsmat? Nesine sokayım senin oyun.
Allah'tan dedi küfür etme anasını satayım.
Sokayım küfür mü oluyor?
Olmuyor mu? Noktalama işareti mi? Salak.
Aa, soktum. Aa, koydum. <clears throat>
100 bin lira para kaldı. Allah senin belanı vermesin Ahmet.
Ne yapabilirim?
Ahmet oyunum çöktü. Allah seni kahretsin.
Ciddi olamazsın bebe.
Ben yılların şoförüyüm de bu geriye doğru boşanmıyor muydu lan bu araba?
U ile ayarlayabiliyorsun yani.
Ben bunu sadece yanlara diye biliyorum lan.
Yok la, arkayı da boşalt. Ne?
Kanka bunu ayarlayamıyoruz.
Ne?
Bunu ayarlayamıyoruz.
Ayarlayabiliyorsun.
Ya ayar. Vallahi ayarlayamıyoruz. U'ya basıyorum şu anda hiçbir şey yok.
Ben nasıl ayarlayabildim? Kanka onu dökerek anlayabilirsin.
Kanka normal menüyü açtığımızda gözükmesi lazım değil mi yavrum evladım? Bak.
Yok.
Ya of boş ver, sol tarafa boş ver.
Allah dur, yararı çok kötü.
At bunu dışarı, at bunu dışarı, at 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 at. Ha.
Havalanıyorum havalanıyorum lan dur.
Ha.
Havalara uçuyorum.
Git kendini düzelt şimdi. Kanka dur ne olur. Ya yapma Ahmetciğim bak ne olur sapıtma yavrum evladım.
Damn.
Senin vereceğin ramorkis.
Ben de <clears throat> seni öpeyim.
Bu çok küfürbaz bir çocuk oldu ya. Şunu kafayı şu tarafa doğru çekeyim de. Şöyle yap. Allah kahretsin seni.
Merhaba.
Aa vallahi yaptım.
Niye?
Dur lan dur oğlum dur ya.
Pardon, pardon. Pardon elim kaydı pardon. Allah Allah.
Elini bir dur.
Ben niye gidemiyorum ya?
Kardeşim çıkar mısın oradan?
Ben niye gidemiyorum? Aa pardon sana takmış.
Geri zekalı ya bu. Allah'ım bunun beyni yok. Biraz ceyrana ver, şey rüzgara ver, ceyran yapsın. Ahmet yürü yürü.
Lan dur dur sonra vereceğim. Kava.
Sen onu hallet de ben şu sılajı biçeyim ya. Ne zamandır biçmiyorum. Allah belanı versin Ahmet.
Sonra hallederiz ya vallahi Allah.
Bir saniye dur bir dakika. Bu ayarlayamıyor muyuz? Aa ayarlıyormuşuz.
Yavaş lan. Dur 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 gelme dur dur.
Lan sür lan sür lan sür lan sür lan. Mısırı ezme pezevenk. Ona o kadar masraf ettik.
Ezmiyorum işte, Allah Allah, eziyorum.
Bakayım. İnşallah ezmiyorsundur. İnşallah dediğin gibidir.
<laughs> Ezmiyorum. Ezmiyorum ezmiyorum. <laughs> Ezmiyorum değil mi arkadaşlar, ezmiyorum.
Bak geliyorum arkanda.
Gel.
Bak çok yakınım.
Gözümdesin.
Sen kaçla gidiyorsun lan? Yetişemiyorum.
Onunla. GTA'ya girince ilk yapacağım şey ne olacak sence?
Adam öldürmek.
Hile açacağım. Parayla basacağım. 100 milyon dolarım alacak.
F4'ten mi yapacağız? Ahmetciğim sağ ön tekerin mısırın içinden geçti. Allah seni kahretmesin.
<laughs> Yok yok ya, öyle bir şey görmüyorsun. Orası da biçiyorum ben, biçiyorum.
Kanka ben kör müyüm? Kamera uzaklaştırınca görüyorum yalnız, hatırlatırım.
Ya orayı ben biçiyorum ya. Ben biçiyorum orayı. Kapıyı kırıyorlar şu an.
Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Ahmet onu aç kanka bir kenara. Bana takma lütfen. Bak çok rica ediyorum.
Pardon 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 pardon. Ucunu görmemişim.
Oğlum. Sen bunu görmedin mi yani? He? He?
Hadi kıymış motor daj daj.
Çık lan çık çık, dur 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 dur.
Aa. Yapma abi, o kadar abi, yapma abi. Hayırdır lan sen?
Oğlum takıldım lan.
He?
Bir dur dur Ahmetciğim dur, sapıtma lütfen yavrum evladım kardeşim dur.
Hayırdır oğlum?
Ahmet dur.
Al.
Şu oyunu bir kere terbiyeli bir şekilde oyna. Şerefsiz. Senin yüzünden kötü örnek oluyoruz. Adama bak, bir kepçe dökmüş bırakmış ya. Terbiyesiz adam.
Ben şimdi içeri park edeyim.
Sen bilirsin lan. Dışarıda kalsa da ona bir şey olmaz ki.
Çalarlar şimdi, boş ver.
Ahmet ondan kepçeyi söke kanka ya.
Sökeriz.
Yakışmıyor bence. Ondan sonra 5S'e takalım kepçeyi. Benimkini kepçeli olarak ayarlasana 2 dakika.
İnşallah düzgününü ayarlamışsındır kardeşim.
Bunu ayarlayamıyoruz ki, ona da kiralık ya geri zekalı.
Şu an benim arkamdaki kepçe kiralık mı?
Hayır hayır. Masayı diğeri.
Hayır hayır kanka, şey yap.
Onu kiralayamayız zaten.
Kankam şundan bahsettim ben. Şey yaparız. Bu kepçelerden biri kısa biri uzun ya. Onun için dedim.
Siktir et.
Ne oldu, sen bir sakinleştin, hayırdır?
Ne sakinliği kardeşim, içmişim ya vallahi.
Çalış lan köle.
Ne diyorsun lan kapat.
Bu çocuğa bir şey demeye gelmiyor ya.
Bir insan yardım eder, bir insan der arkadaşım yardıma ihtiyacım var mı der böyle.
Mal kepçeyi takıyoruz ya.
Tamam daksana.
O kadar ki beyin yoksunuzsun işte.
Hani dakıyor mu kepçeyi?
Ne yapıyorum şu an bir?
Hmm.
Eziyet çekiyorum şu an kepçeyle.
Hmm. Anlıyorum kanka.
Ahmet beni oyundan soğuttu. <laughs> Şunu şöyle.
Lan lan devriliyor lan lan. Ananı.
Bana ne? Geliyorum Ahmetciğim, hallettim. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bilmiyorum ki yanlışlıkla havaya uçtum.
Yanlışlıkla havaya uçtun. Teleskobin ön tarafı da yanlışlık. Kanka onu kısaltırsan düzeltirsin aslında, biliyorsun değil mi?
Alo.
He gülüm.
Anahtar gitti de.
Sıkıntı yok.
Çıkabilir seni ananı avradını.
Lakin şöyle bir sıkıntımız var Ahmet Bey.
Hı.
Onu eğer kısaltırsanız devrilme olasılığı çok düşer. Hatırlatırım. Hani azıcık matematiğin varsa ya da fizik.
Onu ben de biliyorum.
Yap o zaman.
Eşek. Matematik dehası sanki.
Yani kanka, doğal olarak
Götünü elektrik çarpmış da matematik dehası olmuş.
ben o adam gibi olamayacağım hiçbir zaman.
Allah Allah, elektrik çarpmasa sana nasıl oluyor? Gel bir elektroşok vereyim bak sana nasıl deha oluyor.
Kanka değil elektrik bir tarafıma trafo girse gene anlamam.
Sohbetlere döndü.
Ben de anlamam da neyse. <laughs> 5 tane travo girsin yine anlamam kanka harbi diyorum.
Lan dur dur dur. Özür dilerim. Az daha çarpıyordum. Merhaba.
No the problem, no the. Aleykümselam. Kanka sen öyle uğraş uğraş, ben burada uğraşmıyorum.
Vallahi aynı şekilde yapacağım şimdi, hatırlatırım.
Ben de çalışıyorum. <laughs>
Selamünaleyküm.
Ha, bak yaptı şu an.
Yetişmiyor ama. Bir çık lan önüne.
Ananı avradın.
<laughs> Kanka sen bunu niye bu kadar...
Hayır git.
Bir şey söyleyeyim, sen bunu niye bu kadar uzun yaptın bu duvarı? Derdin neydi ay dayıcım?
Duvar kendi oluyor.
Kanka benim şey teker yani Massey'in önü kalktı, haberin olsun.
Şey mi kalktı?
Görmediniz. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorum oğlum, boşaltıyorum lan.
Aferin, çalış köle. Abi tamam abi. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ne siktim ben hani.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pardon pardon, bırakamıyorum.
Bak teleskopik taşıyıcını alacağım.
Beni şu yukarı kat.
Bir tarafına yani şey yani bir tarafa atacağım.
<laughs> Aynen aynen.
Sonra seyircilere ben kötü oluyorum arkadaşım ya. Yavrum evladım. Ne haber lan?
Kaç kişili? Aleykümselam, nasılsın?
İki am.
Bir sen bir ben.
Galiba evet. Çöktü kanka oyun.
Aynen.
Galiba YouTube'dan kapatıp Nimo TV'ye geçeceğim şimdi.
Ben yamuldum. Twitch'ten açsam mı lan?
İnternetin çöker kanka.
Doğru lan, Twitch çok şey yiyor değil mi? Çok bok yiyor.
Kanka bir saniye ben YouTube'dan kapatıp şeyden açıyorum ya. Nimo'dan.
Niye aç aynen.
Bir saniye rica edeceğim hemen.